Herkese merhaba. Bugün sizinle üçüncü ünite olan Games and Hobbies ünitesini tekrar edeceğiz. Games and Hobbies neydi? Hepiniz biliyorsunuz ki oyunlar ve hobiler demek. Hadi kelimeleriyle başlayalım. Outdoor Games, dış mekan oyunları. Yani açık havada yaptığımız oyunlar. Mesela buna saklambaç, seksek diyebiliriz. Indoor Games, bu ne? Bu da iç mekan oyunları. Yani evin içinde ya da kapalı bir alanda oynadığımız oyunlar. Board Games, tahta oyunları. Mesela buna satranç diyebiliriz. Board Games, bu da kelime oyunları. Mesela Scrabble biliyorsanız o, Tabu biliyorsanız bu, bunlar buna örnek verilebilir. Blind Man's Buff, bu ne? Körebe. Şimdi biliyorsunuz ki blind kör demek. Buradan aklınıza körebe oyunu gelecek. Bu körebe demek. Peki körebe oynamak dersek o zaman playing blind man's buff diyoruz. Hide and seek. Hide neydi? Saklanmak demek. O yüzden bu da saklambaç. Dodgeball. Ball toptu. Buradan aklınıza gelebilir. Yakan top. Skipping rope. Rope ipti. Bu da ip atlamak. Seesaw. Seesaw da tahterevalli demek. Hopscotch. Hopscotch ne? Seksek. Bunu nereden hatırlayacağız? Buradaki hop'tan hatırlayacağız. Hula hop. Hula hop'u belki biliyorsunuzdur. Hula hoop da deniliyor bu arada. İki türlü de yazılabiliyor. Hula hoop, hani bu belimize taktığımız bir çember var. Onu çeviriyoruz. Hula hop'u aslında Türkçe'ye de öyle geçmiş ama buna çember çevirme diyeyim ben. Backgammon, tavla. Yine bu oyunların hepsini aslında play ile kullanıyoruz. Yani playing backgammon diyoruz. Puzzle. Bunu doing puzzle olarak kullanıyoruz. Puzzle bunu bilmece bulmaca olarak da geçiyor. Yani ya da bulmaca da diyebiliriz buna. Jigsaw puzzle'sa yapboz demek. Bu bildiğimiz puzzle. Marble, misket. Yine playing marble yani misketle oynamak. Chess, satranç. Hangman, adam asmaca. Playing hangman diyoruz yine. Chinese Whisper. Chinese Whisper'da kulaktan kulağa oyunu olmuş oluyor. Buna telefon da diyorlar. Ama daha çok Chinese Whisper diyebiliyoruz. Taking photos, fotoğraf çekmek. Hobilere geçtik artık. Swimming, yüzmek. Watching T V, televizyon izlemek. Gardening ise bahçe işleriyle uğraşmak.
Evet. Şimdi What is your favorite game? Senin favori oyunun ne? Şimdi burada is diyoruz ve game'de bir s takısı yok. O yüzden bu tekil. Senin favori oyunun ne? Peki cevabındaysa nasıl vereceğiz? My favorite game is hide and seek. Favorite, my favorite derken benim favori oyunum. Hide and seek neydi? Hide'dan aklımıza geliyordu. Saklambaç. Benim favori oyunum saklambaçtır diyoruz. What are your favorite games? Burada farksa burada are koymuşuz ve s takısı eklemişiz. Yani çoğul soruyoruz. Senin favori oyunların nelerdir? My favorite games are hopscotch and hula hoop. Benim favori oyunlarım, yine gördüğünüz gibi S takısı ve are eklemişiz. Hopscotch neydi? Hop'tan aklımıza gelecekti. Seksek ve hula hop'tur. What is your hobby? Senin hobin ne? Ya da what are your hobbies dersek burada Y harfi düşüp S takısı geliyor. Senin hobilerin nelerdir diyoruz. Yine tekil cevap vereceksek my hobby is playing the drums. Drums ne? Davul çalmak. Benim favorim davul çalmak. Ya da my hobbies are gardening and taking photos. Benim hobilerim bahçe işleriyle uğraşmak ve fotoğraf çekmek. Evet, bu şekilde sorup cevaplıyoruz. Describing what people do regularly. İnsanlar düzenli yaparken nasıl soruyoruz ya da cevaplıyoruz insanların düzenli yaptığı şeyleri. Do you play computer games? Sen bilgisayar oyunu oynar mısın? Eğer cevabımız olumluysa yes I do. Çünkü burada do ile sorduk. Ya da olumsuzsa no I don't diyoruz. Do you play dodgeball? Dodgeball neydi? Yakan top. Yakan top oynar mısın? Yes I do. Evet oynarım. No I don't. Hayır oynamam. Peki bunu you ile soruyoruz. She, he ya da it ile sorarken nasıl söylüyorduk? Buraya does koyuyorduk. Does she play with marbles? Misketlerle oynar mı? Yes she does. Yine does'la cevap veriyoruz. Ya da no she doesn't diyoruz. Buna dikkat edin. Do ve does'ı unutmuyorsunuz. Expressing ability and inability. Yapabildiklerimiz ve yapamadıklarımızı ifade ederkense can kullanıyorduk. Can you play checkers? Checker dama demek. Yine bir bu da bir board game olmuş oluyor. Yani tahta oyunu olmuş oluyor. Dama oynayabilir misin? Yes, I can play checkers. Cevap verirken de yine can'le kullanmamız gerekiyor. Evet, dama oynarım, oynayabilirim. Ya da no, I can't play checkers. Hayır, dama oynayamam. Bu uzun cevabımız. Kısa cevap verirken de yes I can ya da no I can't diyebiliyoruz.
Can she play backgammon? O tavla oynar mı? Oynayabilir mi? Yes, she can. Evet, oynayabilir. No, she can't. Hayır, oynayamaz. Can you play guitar? Gitar çalabilir misin? No, but I can play saz and violin. Şimdi cevap verirken no diye hayır diyoruz ama but ama demekti. Ama ben saz ve keman çalabilirim diye cevap verebiliriz. Expressing likes and dislikes. Sevdiklerimiz ya da sevmediklerimizi ifade ederkense Do you like playing Chinese whispers? Kulaktan kulağa oynamayı sever misin? Yes, I like. Evet, severim. No, I don't like. Hayır, sevmem diyoruz. Şimdi baktığımızda like, love ve enjoy sevmek anlamına geliyor. Don't like ya da doesn't like, biliyorsunuz ki burası özneye göre değişiyor. Ya da dislike da sevmemek anlamına geliyor. Şimdi örneklerine bakacak olursak I like hide and seek. Saklambacı severim. I like playing hide and seek dersek de saklambaç oynamayı severim diyor. Like, love, don't like, dislike'dan sonra eğer bir fiil kullanıyorsak bunun gibi o zaman mutlaka şurada gördüğünüz ing takısını koyuyorsunuz. He likes doing jigsaw puzzle. Yapboz yapmayı sever. Buradaysa he likes jigsaw puzzle. Yapbozu sever. Gördüğünüz gibi eğer burada fiil kullanıyorsanız like, love, enjoy ya da don't like, doesn't like, dislike'dan sonra mutlaka ing takısı ekliyorsunuz fiile. Ama eğer bir fiilimiz yoksa o zaman böyle sade bir şekilde yazıyoruz. Ayrıca burada ikinci dikkat etmeniz gereken de he dediği için like'a s takısı ekliyoruz. Does she like playing chess? Satranç oynamayı sever mi? Soruda da aynı şekilde like'tan sonra fiilimiz geliyorsa fiile yine ing takısı ekliyoruz. Yes, she likes. Yine s takısı ekledik. No, she doesn't like. Hayır, sevmez. Şimdi örneklere bakacak olursak I dislike blind man's buff, but I like seesaw. Dislike sevmemek de olumsuzdu. Körebeyi sevmem ama tahterevalliyi severim. But ama anlamı getir, ama anlamına geliyor. Diğer örneğe bakacak olursak she doesn't like running. Koşmayı sevmez ama she loves swimming. Yüzmeyi sever. Şimdi burada fiil kullandığımız için yine ing getiriyoruz. He dislikes indoor games but he likes outdoor games. Indoor games neydi? İç mekan oyunlarıydı. Outdoor games ise dış mekan oyunlarıydı, değil mi? İç mekan oyunlarını sevmez ama o dış mekan oyunlarını sever.
Diğer örneklerimiz ise I like music, I can play flute. Ben müziği seviyorum, flüt çalabilirim. Can neydi? Yeteneklerde kullanıyorduk, değil mi? He likes board games. Tahta oyunlarını sever. He play chess. O satranç oynar. He can diyeceğiz buraya. He can play chess. O satranç oynayabilir. He doesn't like outdoor games. Dış mekan oyunlarını sevmez ve hopscotch neydi? Seksekti. Seksek oynayamaz demişiz. Şimdi sizden istediğim şey, burada küçük bir ödeviniz var. Bunu da verdiğim ödevin yanındaki cevaplara ekleyeceksiniz. Bunun da cevaplarını yazacaksınız. Şöyle göstereyim. Burada bir tablo var. Oyunların isimleri yazıyor. Kişilerin isimleri yazıyor. Buradaysa eğer gülen yüzse like anlamına, eğer asık suratlıysa, gülmüyorsa o zaman da olumsuza, yani dislike ya da don't like ya da doesn't like'a gelmiş oluyor. Mesela ben bir örnek yaptım. Sally likes Hangman. Sally Hangman'i sever. Bakıyoruz buradan. Sally Hangman'i seviyor mu? Evet, seviyor. But she dislikes hide and seek and dodgeball. Ama o hide and seek ve dodgeball'u sevmez. Gördüğünüz gibi olumsuz. Böyle bir cümle kurdum. Siz de buna göre iki tane Jack ve Charles'a göre cümle kuracaksınız. Bu yaptığım gibi bir şey yapmanız gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.